Kimdir suçlu, kimde suç? Öylesine kibirli ki biber yakmadan bırakmaz rahat. Yarısı ağır dilimin, bulamıyorum kapatacak bant. Üzerime gelin bakırım, dinamit bağlı gövdeme. Yaklaşır uçururum uçurtma misal pimden iplerle. Fesatlar kapıma vardılar ellerinde güllerle. İşlerine gelmediğinde saldırdılar aynı güllerin dikenleriyle. İstanbul biliyorsan sen de söyle ne?
Ateşten gömlek gibi bir bir yansın.
Ve dahi kırık zaten tedirgin halim. Bir benimdi bendim ne dikendim ortadayım. Bitmez derdim bu hal beni yer bitirir bildim. İstanbul Sago'yla sen de söyle giy. Bir bir yansın üzerim. Topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ne dikendim ortadayım. Bitmez.